Birkaç doktora gittik. Hiç kimse teşhis koyamadı.
Dedim hocam benim ağrım dedim tam kasağa vuruyor.
Bu bacağım üzerine basamıyorum, yürüyemiyorum. Bende ne var diye geldi.
Bir odadan bir odaya bile geçerken yardım almak zorunda kaldım artık.
Rica ediyorum bir yüzü koyun dönelim.
Tabii babam üzülüyor, biz de üzülüyoruz.
Bulgularınız kalçada bir dejenerasyonun gelişmiş olabileceğini işaret ediyor.
Çekimimize başlayacağız şimdi. Hiç kımıldamayalım.
Sol kalçasında da osteonekroz hastalığının olduğunu öğrendik.
Bir söylemezseniz hasta bilmez ki bunu.
Bu Salim Bey, avasküler nekrozu olan hastamız, kırk yedi yaşında. Evet, zaman geldi çattı.
Hem hareketi tekrar kazanacağız, hem de hastanın ağrısını gidermiş olacağız. Uyluk kemiğinin içerisine protezi yerleştirdik. En iyi protez bile kendi kalçasından daha iyi değildir hasta.
Üç boyutlu yazıcıdan aldığımız çıktı her hastanın kendi kalçasında özel bir bölgeye oturmak üzere tasarlanmıştır. Bu uzun teli çıkartıp kalın delici motorumuzla delip hastalığın merkezine ineceğiz.
Pek eşim sevmiyor hastaneye gitme işini. Gitmedi. Baktım başladı toparlamaya, sekmeye. Sonra işte birkaç doktora gittik. Hiç kimse teşhis koyamadı. Koyamayınca da günden güne daha çok arttı rahatsızlıkları.
Ağrın tam nerede dedi bana. Dedim hocam benim ağrım dedim tam kasağa vuruyor. Bastığım zaman şiddetli acısı oluyor, ağrısı oluyor. Bu sefer ne e, M R'ıma baktı filan dedi. Senin kalça kemiğinde bir sorun olabilir dedi. Ben seni bir ortopediye sevk edeyim dedi.
Evet Salim Bey, tekrar geçmiş olsun.
Buyurun hocam. Sağ ol hocam.
Ee, nedir şikayetiniz? Nasıl yardımcı olabilirim size?
Hocam benim şikayetim e, ayağımdan, kalçalarımdan sorunum var şu anda.
Hı hı. Şimdi Salim Bey sağ kalça ağrıları nedeniyle farklı sağlık kuruluşlarında e, ne olduğu ile ilgili bir araştırma içine girmiş ve e, yolun sonunda kendisine osteonekroz dediğimiz kalça hastalığı olduğu ifade edilmiş.
Yani ben bu bacağım üzerine basamıyorum, yürüyemiyorum, bende ne var diye geldi. Hastalar bu şikayetle gelir bize. Yani Kalçamda bir ağrı, düştüm mü çarptım mı? Hayır, hiçbir şey yok. Normal işini gücünü yapan birisi, bilinen bir hastalığı yok. Sağ kalçasında birden ağrı ortaya çıkıyor. Hani yaşı kırk beş elli civarı ne olabilir? Aklınıza gelen şeyler işte kalça eklemi kireçlenmesi, koksartroz dediğimiz problemler, bir travması yoksa ya da kemiğin, yani eklemi ilgilendiren problemler ya da kemiğin içini ilgilendiren problemler. İlk akla gelecek şeyler bunlardır.
Tırcı olduğum için, şoförlük yaptığım için e, arabama inip binmekte zorlanmaya başladım. Uzun vadeli yürüyememeye başladım. Bir odadan bir odaya bile geçerken yardım almak zorunda kaldım artık.
Eşim bensiz bir şey yapamıyor. Ne çorabını giyebiliyor, ne pantolonunu giyebiliyor. Artık yani düştü, işe de gidemiyor. Bir, bir buçuk ay oldu işe gidememezliği başladı.
Bastırmakla burada ağrımız var mı?
Şurada sanki acı yapıyor yani.
Yapıyor.
Evet, şurada hocam.
Bu taraftan farklı mı?
Burada daha az.
Peki. Rica ediyorum bir yüzü koyun dönelim.
Tabii babam üzülüyor, biz de üzülüyoruz. Hani niye üzülüyor anlayabiliyoruz çünkü yardım olmadan şuradan şuraya gitmek istiyor. Hani tek başına hareket edebilmek istiyor.
Babamda balık sevdasılık var. Balık oltacılık. Yani her hafta sonu gidiyorduk balığa falan işte böyle. Şimdi özledik yani o günleri.
Bulgularınız sağ kalçada açıkçası kalçada bir dejenerasyonun gelişmiş olabileceğini işaret ediyor. Tetkikleriniz yapıldıktan sonra tekrar görüşeceğiz ve bu son değerlendirmemi size o zaman sunacağım.
Salim Bey, çekiminize başlayacağız şimdi. Hiç kımıldamayalım.
Şimdi osteonekroz aslında kemiğin canlılığını yitirmesi sonucunda mekanik mukavemetini kaybetmesi ve yük taşıma kabiliyetinin azalması ile seyreden bir rahatsızlık. Ama tam olarak bu kemiğin canlılığının neyin yitirmesine neden olduğunu tespit edemiyoruz. Ne var ki biz burada yaptırdığımız tetkikler neticesinde Salim Bey'in sol kalçasında da yeni başlamış olan bir avasküler nekroz, osteonekroz hastalığının olduğunu öğrendik.
Röntgene baktığınız zaman sağ tarafta böyle eklemin düzensizleştiğini görüyorsunuz. Yani o sferisitenin bozulduğunu ve artık yavaş yavaş çökmenin başladığını görüyorsunuz. Ama ilginç bir şekilde sol tarafta da problem gözüküyor. Röntgende gözükmeyen problem M R'da çıkıyor. Ha, problemin avasküler nekroz olduğunu anladık. Bu hastaya evet tamam senin problemin sağ tarafta, hadi gel senin sağ tarafının tedavisini yapalım, bitirelim. E sol taraf? E söylemezseniz hasta bilmez ki bunu.
Günleri çekeyim mi?
Babam daha genç, sağlığında bir insandı. E tabii ufak tefek hastalıklar olurdu ama hani bunun kadar bir problem olmamıştı. Şimdi hani yürüyüp kalkmaya zorlanıyor.
Ben değil düşünüyorum. Yaptığımız
Burada sağ kalça er ya da geç protez ameliyatı olması gerekiyor. Bununla kimsenin tartışacak bir durum yok dedim. Bu net. Ama sol kalçadaki durum henüz daha kurtarılmaya açıkken zamanda kaybetmemek gerekli.
İlk önce sağ tarafın ameliyatını yapalım. Hastayı bir hafta içerisinde yürür pozisyona getirelim.
Hı hı.
Sonra sol tarafın ameliyatını yapalım derim.
Salim Bey ilk önce sol kalçasındaki hastalığın erken evrede olması nedeniyle burada kurtarmaya yönelik bir ameliyatın uygun olacağını düşündüğümüz bir hastamız. Öte taraftan sağ kalçasındaki hastalığın şiddetlenmiş olması nedeniyle zaten sağ kalçasına çok zor basabilen bir hastamız. Bu nedenle öncelikle sağ kalçasının fonksiyonel hale getirilmesi kaçınılmazdı. Çünkü sol kalça için yapacağımız ameliyat neticesinde bu hastamızın ayağa kalkıp yük vermesi ve üç ay boyunca ihtiyaçlarını gidermesi gerekiyordu. Bu bağlamda ilk önce hastanın artık iş işten geçmiş olan sağ kalçasına protez ameliyatı uygulamak durumunda kaldık. Hadi gidelim lütfen. Hastamızı ziyaret edelim. Salim Bey, merhabalar.
Sağ ol hocam.
Nasılsınız?
Sağ ol. Yatıyoruz hocam.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, zaman geldi çattı.
Hayırlısı hocam. İnşallah.
İnşallah işte size söz verdiğimiz gibi bu öncelikle sağ kalçanız, arkasından da e, biraz bu toparladıktan sonra sol kalçanızla ilgili tedavinizi gerçekleştireceğiz.
İnşallah. İnşallah.
E, Kan testlerinizle ilgili bir özellik yok. Anestezi doktorumuz da e, zaten ameliyat için bir sorun teşkil etmediğini bize iletti. Onun için biraz sonra inşallah ameliyathaneye ineceğiz ve ameliyatınızı, sağ kalçanızla ilgili ameliyatınızı gerçekleştireceğiz.
Bugün planladığımız şey sağ kalçayı total artroplasti, total kalça artroplastisi planlıyoruz. Bunu en kısa sürede en az cerrahi travma yaratarak yapmaya çalışacağız ki hastamızı yarın ayağa kaldıralım. En geç öbür gün ayağa kaldıralım. Bir hafta içerisinde kendi kendine yetebilir ve karşı tarafı da taşıyabilir bir kalça haline getirelim. O zaman sol kalçanın cerrahisini yapacağız.
Bir kalçanın topuz tarafı, yuvarlak topuz tarafı, bir de kalçanın yuvası var. İçine girdiği yuva var. Eklem budur kalçada. Yani şu hareketi yapıyor kalça. Avasküler nekroz dediğimizde bu Salim Bey'de bu topuz olan taraf çöküyor. Yuvarlaklığını kaybediyor. Yuvarlaklığını kaybedince tıpkı e, anahtar kilit gibi düşünün bunu. O zaman hareket edemez. Bir yerlere takılıyor. E, bizim tekrar bunu hareketli hale getirmemiz lazım. Bir de ağrılı bir kalça. Yani bizim yaptığımız ameliyatta hem hareketi tekrar kazanacağız hem de hastanın ağrısını gidermiş olacağız. E, kalça ekleminin topuzun yuvarlak olan tarafını bir testere yardımıyla kestim ve dışarıya çıkartıyorum.
E, kemiğin içinde canlı bir takım farklı hücreler ve doku grupları var. Ve bunu canlılığı sağlayan bir kan damarı ağı var ve buraya devamlı işte oksijen ve besin getiriyor. Osteonekroz hastalığında bu kemikteki dokuların canlılığını sağlayan kan dolaşımının bozulduğunu biliyoruz. Ve bunun temel nedeninin kemik içindeki basıncın, sıvı basıncının artması olduğunu düşünüyoruz. Değil mi? Hem arkadakinin hem de ortadakinin içindekinin.
Uyluk kemiğinin içerisine protezi yerleştirdik.
Çengel.
Onu skopi görüntüsünde uygun boyda olup olmadığını teyit ettik. Size beş olan protezi uygun açıda içine çakıyoruz. Kalça avasküler nekrozlarının altında yatan birçok sebep var. En sık sebeplerden bir tanesi ise hastanın kortizon kullanımı yapmış olması. Bu hastamızın da astım problemi olmuş. O sebeple bir süre kortizon kullanmış. E, sebeplerin bu olduğunu düşünüyoruz. Şimdi protezin gerçek parçalarını yerleştirdik. Artık işlemimiz bitti ve nihai olarak kalçayı yerine oturttuk. Sağ kalça için protezi gayet iyi oldu. Çok sağlam oldu. yirmi dört saat içerisinde önümüzdeki, yani yarın öğleden sonra ayağa kaldırıp yürütmeyi planlıyoruz. Her şey yolunda giderse. Önümüzdeki günlerde de sol kalçasının ameliyatını yapacağız. Bir saate.
Oldu hemen hemen abi.
Şimdi hastayı şey, yatak kenarına oturtalım. Evet.
Evet. Salim Bey merhabalar.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız bakalım?
Sağ olun hocam, iyiyim. Şu anda ağrılarım azaldı, iyiyim yani.
İyi. Geceyi biraz ağrılı geçirmiş olabilirsiniz ama bugün sabahtan beri daha iyisiniz.
Evet. Evet, çok iyiyim hocam şu anda.
E, ameliyat olalı aşağı yukarı yirmi dört saat oldu. Şimdi planımız sizi yavaş yavaş hareketlendirmek. Hadi bakalım. Yere basın, korkmayın. Süper.
Hı hı.
Harika.
Elinizle tutun buradan.
Karşıya bakın.
Aha. İleriye doğru bakın.
Karşıya bakın. Ka- yürümeyeceksiniz.
Burnunuzdan nefes alın.
Öyle durun.
Tamam, şöyle.
Öbür ayağınızı yanına alın. İşte bu. Aynı şekilde devam ediyoruz. Ameliyatlı ayak. Diğer ayak. Harika. Tekrar. Ameliyatlı ayak. Dışarıya doğru yavaş yavaş gidebiliriz. Harika. Tekrar.
Sağa doğru mu?
Aynen devam. Devam ediniz. Güzel.
Baş dönmesi, göz kararması yok değil
Çıkabilirsiniz.
Yok, yok, iyiyim şu anda yok hocam.
mi Salim Bey?
Ee, ileriye bakarak yürüyünüz. İsterseniz koridora çıkıp geri dönebiliriz.
Tamam.
Güzel. Biraz daha büyük adım atabiliriz. Korkmayın. İşte öyle. Aferin. Gayet güzel. Çok güzel. Tamam. Harika. Bugün fizik tedaviden arkadaşlara haber vereceğiz. Gelip sizi onlar kaldıracaklar. Yürüteçle sizi yürütecekler. Birkaç gün sonra koltuk değneğine geçeceğiz. Koltuk değneği kullanacaksınız. Önümüzdeki günlerde de sol kalçanızın ameliyatını planlayacağız.
Tamam, peki hocam.
Geçmiş olsun Salim Bey.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun.
Her ameliyat, her protez ameliyatı enfeksiyon açısından bir risk, kemik stoğun kaybı açısından bir risk, o protezin e, e, ömrü açısından bir risk. Dolayısıyla bu tür komplikasyonlara, problemlerle hastayı kar- karşı karşıya bırakmamak lazım. Öncelikle kendi kalçası, öncelikle kendi kemiği. Kurtarabiliyorsanız kurtaracaksınız. O yüzden bu hastada bu işlemi yapmak lazım. Yani sağ tamam, sağ kalçasında olan olmuş artık. Bu saatten sonra o kalçayı kurtarmak çok mümkün değil ama sol kalça için kalça koruyucu cerrahiler gündeme gelebilir. Biz hep şöyle söyleriz, en iyi protez bile kendi kalçasından daha iyi değildir hastanın.
Önce sağlam bacak.
Sağlam bacağımızı atıyoruz.
Bastonları yanına koyduk.
Sonra değneğimizi alıyoruz. Kendimizi değneğimize çekiyoruz.
Yüklendik. Aynen böyle. Şimdi tekrar.
Siz bir hastanın erken aşamasında kalçasını kurtarmaya yönelik bir foraj ameliyatı planladıysanız, delme ameliyatı planladıysanız bunu e, hafızanıza güvenerek yapmanız gerekiyor. Şöyle ki hastanıza çektirdiğiniz M R'larda hastalık son derece net, nerede olduğunu görüyorsunuz. Fakat ameliyathaneye inip skopi dediğimiz ekranlı röntgen cihazında bunu görmeye çalıştığınız zaman bu görünür maalesef değil. E, bu bağlamda üç D teknolojisiyle, üç D teknolojisiyle biz hastalıklı bölgeye doğrudan on ikiden vuracak şekilde ulaşıp bu bölgeyi temizlemeye yönelik bir uygulama yapıyoruz.
Hastalıklı alan burası. Şimdi buradan doğrudan bunun merkezine ulaşan on milim çapında bir yuva açmak istiyoruz, delik açmak istiyoruz. Onun için şu bölgede çalışacağız. Bu bölgeye adapte edilebilecek ameliyat esnasında bir şablon istiyorum. O şablonu kemiğin üstüne tespit etmek için, güçlü tespit etmek için dört tane iki milimlik tel ile tespit edeceğiz. Onların yerini hazırlayacağız. Ve en sonunda da on milimlik bir şeyi, oyma kılavuzunu bu şeyin üzerinde, şablonun üzerinde doğru yere yerleştireceğiz. Üç boyutlu teknoloji yardımlı bir foraj ameliyatı yapmak için öncelikle hastanın yüksek, yüksek çözünürlüklü M R ve tomografi görüntülerini elde ediyoruz. Bu görüntüler bir yazılım vasıtasıyla hastanın hastalık bölgesini ve kemik anatomisini birebir örnekleyen bir üç boyutlu modele çevriliyor. Öncelikle şablonun kemikte istediğimiz yere anahtar kilit ilişkisiyle oturmasını sağlıyoruz. Bununla ilgili bir uyumlandırma çalışması yapıyoruz. Ardından bu şablonun üzerinde bir delik hazırlıyoruz. Bu delik istediğimiz çapta ve hastalığın merkezine bizi doğrudan götürecek bir delik olmak durumunda. Peki, bu şimdi bence gayet iyi oldu. İşimizi görecek gibi gözüküyor. Ama emin olmak için şey yapacağım. İlk önce bir e, orijinalleri basmadan önce bir deneme amaçlı düşük çözünürlükte baskı alalım.
Tamam.
Tamam. Hem kemik hem oyma kılavuzunu çıkartalım.
Tamam. Tamam tabii ki.
Biz bir masa üzerinde ameliyatı gerçekten yapalım. Üç boyutlu modeller üzerinde.
Tamam.
Onu da garantiledikten sonra yüksek çözünürlüklü tekrar basarız. Onları da ameliyatta kullanırız.
Tamam.
Üç boyutlu yazıcıdan aldığımız çıktı her hastanın kendi kalçasında özel bir bölgeye oturmak üzere tasarlanmıştır. Olayın doğası gereği bu böyledir. Alıp biraz sağa, biraz sola, biraz yukarı, biraz aşağı kaydırdığınız takdirde bu cihazın ilgili kemik bölgesine uyum sağlamadığını çok rahatlıkla görebilirsiniz. Bu yanlış anahtarın yanlış deliğe sokulup da kilidi açmamasına benzeyen bir durumdur. Ve nihayetinde ilgili delme şablonu kemikteki doğru yere oturtulduğu zaman bu gözle çok rahatlıkla teyit edilebilmektedir. Ve şablonun üzerindeki delik kullanılarak foraj ameliyatı yapıldığı takdirde hastalıklı bölge tam on ikiden vurulabilmektedir.
Hasta yürüdü. Fizik tedaviye de başladı.
Hı, kalça, evet.
E, tuvaletine gitti. Yani yapması gereken şeyleri harfiyen şu ana kadar yaptı. Çok da memnun sağ kalçasından.
Çok güzel.
Bence sol kalçasının ameliyatını planlayabilirsin önümüzdeki bir iki gün içerisinde.
Bir iki gün içinde.
Evet.
Biraz daha da güçlenir sağ taraf.
Evet, ne zaman istersen yapabilirsin. Hasta çok memnun sağ taraftan.
Peki. Buradan on milimlik bir deliciyle on bir santimlik delme işlemi yaptığımız zaman görüyor musun?
Tam ortasına ulaştı. Evet.
Doğrudan o hastalıklı alanın, şu bölgedeki hastalıklı alanın ortasına oturuyor. Dolayısıyla biz bunu doğrudan on ikiden vurma şansına sahip olacağız.
Acı.